Şöyle gidelim. Sabah çayı. Evet.
Sevdiklerimize en özel hediyeler L C Waikiki Hediye Kart'ta.
Çok güzel tişörtler var.
Mutluluğu paylaş.
İndirime girmiş ama yazlık. Evet. Ben hangisinden aldım? Evet, şöyle dönelim çıkalım. Çok güzel şeyler var. Bayağı bir indirime girmiş her şey. Evet.
Yapı Kredi Work'ta yapacağınız bin beş yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde iki yüz elli T L, üç bin T L ve üzeri alışverişlerinizde beş yüz T L Work puan hediye.
Bunlar da bayağı kırmızı indirimde.
Üstelik Yapı Kredi Work'ta yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
Bunları bakayım.
Keyifli alışverişler dileriz.
Harika. Hmm. Bayağı şeyler indirimde. Bayağı her şey kırmızı etikete düşmüş. Aa, şuna bak. Çok güzel. Işıl ışıl. Evet. Harika. Çok güzel. Işıl ışıl. Evet, şöyle bu tarafa ilerleyelim. Hı hı.
Buranın malları çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Hangi bedenmiş? Hmm, büyük beden. Çok güzel buranın kumaşları. Hı, gençlere göre hepsi.
Değerli misafirlerimiz, kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Aa,
Keyifli alışverişler dileriz.
bunun desenine bak. Benim aldığım. Oo, güzel, bayağı almışsınız.
Şey,
Çok güzel kazaklarım.
evet.
Malı çok güzel.
Pamuklu değil ama işte.
Yo, iyice de laylon değil. Pamuklu bence. Güzel.
Var şeyi de işte idare eder.
Çok güzel.
Sağ olun.
Ben kazak giyemediğim için bakamıyorum bunlara. Çok güzel.
Ben de annemi alıyorum da.
Hmm. Ah anacığım, al al anana.
Anneme babama bir de kardeşim.
Ah. Ah. Nerelisin? Memleket nere?
Malatya.
Malatya. Malatya'da selam olsun şöyle. Puhudikler. Çok güzel. <laughs> Bayağı bir indirime girmiş. Şu kızımız da kasamız. Evet arkadaşlar, çok güzel botlar. Hepsi kırmızı etikette. Evet, gelip bakabilirsiniz. Hı hı. Hepsi düşmüş. Şimdi yaz sezonuna girdiğimiz için aha.
Değerli müşterilerimiz, lütfen özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız. Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Hı hı. Fiyatlarını göstereyim. Hep kırmızı indirimde. Kırmızı etikette pardon. Evet. Alacağın aslında sen niye giyeceksin? Evet. Eşofman.
Erkek reyonu. Oğluşuma bakıyorum ama. Evet. Hmm. Bilmiyorum. Kırmızı etiketleri. E... <laughs> Aha. Çok güzel. Vallahi her şey inmiş, düşmüş. Gömlekler düşmüş, kazaklar düşmüş. Yüzde kırk indirim var. Hı hı. Evet. Şöyle buna da bakalım. Gençler için. Çok güzel. Kazaklar hepsi indirimde. Hepsi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak. Fiyat vermeyeceğim ama şöyle göstereyim etiketleri. Öyle hepsi, hepsi kırmızı etikette. Kırmızı etikette olanlar hepsi indirimde. Evet. Bir sivitlere bakayım ama sivitleri de göremedim. Ha. Armani Park. Evet, şahane. Aha. Evet. Şöyle. Hepsi kırmızı indirimde. Sivitler neredeymiş?
Değerli misafirlerimiz, kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Hmm, oo, çok güzel mal ama. Evet.
Giyersin birkaç sene. Evet bak.
İndirim.
Kaç kadını? Medium alacağım. Small bu. Hmm. Medium'unu al.
Bunlarda var mı indirim?
Evet çok güzel.
Hmm.
Nerede?
<laughs>
Ay şurada var galiba.
Bunlarda yok indirim. Evet.
Belli bir şeylerde indirim o taraftaydı. Bölümlerde indirim var. Aha bak, aa, çok güzel.
O da şey deli olmalı.
Bu da kırmızı indirimde. Aha, bak. Yani yapmışlar indirimlerini. Çok güzel. Buralar bayan montları. Ben kızıma dün aldım. Gelin kızıma aldım ben. Ee, dün bir yedi yüze çok güzel. Kumaşını çok beğendim. Rengi de çok tatlıydı. Hı hı.
Sevdiklerimize en özel hediyeler L C Waikiki Hediye Kart'ta. Mutluluğu paylaş.
Bunlar indirimde mi? Çok güzel. Modelleri çok. Bunlar indirime girmiş ama bunlarda yok indirim. Evet. Evet, burada da var. Çok mu büyük acaba bunlar? Hmm, çok güzel.
Yapı Kredi Work'ta yapacağınız bin beş yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde iki yüz elli T L, üç bin T L ve üzeri alışverişlerinizde beş yüz T L Work puan hediye.
Evet.
Üstelik Yapı Kredi Work'ta yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda sizi bekliyor.
Harika.
Keyifli alışverişler dileriz.
iki yüz yani.
Eğer şeyini de
Griydi. Kızımın montunun deseni griydi. Evet. iki yüz. Aa, çok güzel. Hmm, bu nasıl bir şey? Battaniye gibi bu neymiş böyle? Çok büyük. Evet.
Hmm, bu neymiş böyle? üç yüz de çok büyük bunlar. Çok büyük. Bu ne şimdi böyle? Evet. Kırmızı etikete geçmiş ama yine de bayağı fark. Evet.
İstersen bir beden büyük al. Bunda medium şey oldu değil mi sanki?
Canım o kadar çeşit var ki. Çok çeşit var. Bunlar da kırmızı indirimde. Kırmızı etikette. Çok da fark yok aslında da. Yani
Değerli misafirlerimiz, kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
harika. Bir Eminönü turu görünecek bize.
Keyifli alışverişler dileriz.
<laughs> Evet. Çok büyük. Ya bunlar çok. Evet arkadaşlar. Ee, çıkalım başka bir yere de uğrayacağım inşallah. Böyle sivitler pek kalmamış sanki. Yok, göremedim. Askıda falan hiç sivit yok. Hı hı. Aha. Şunlar. Oo, bunlar kiloluğa göre herhalde. Aha. bin beş yüz. Maalesef yok ya. Sivit yok. Nerede? Hangi bölümde acaba? Gezdim gezdim bulamadım. Ama beş yüz. İndirime gelmiş. Anlamadım. Böyle baktım arkadaşlar. Evet, şöyle çıkalım buradan. Bir de ben bakayım. Şöyle telefonu koyayım, test edeyim. Bir sivite oğluşuma. Kapşonlu.
Evet. Şimdi görün arkadaşlar etiketleri. Kırmızı etiket. Yine de bayağı yüksek. Evet. Evet, Armeni Park. Armeni Park'a geldik. Yani çok güzel. <laughs> Yapay mı o? Hayır, gerçek. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Buraya iniş. Ben bir üst kata çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Böyle burada bir sürü de kazalar yaklaşıyor diyor. <laughs> Hı. Evet. Uf. Bugün yine niyetliyim. Maalesef acıktım. Susadım. Çıkış burası. Ne ararsanız bulabilirsiniz ama biraz tuzlu. <laughs> Bayağı tuzlu. Buranın şeysi, kirası pahalı olduğu için alınan ürünler de tabii ki şeyli biraz. Evet, şurada alt katta hiç gözüm yemiyor. Burada da şey ev eşyaları, tekstil ürünleri var. Maalesef gidiyorum arkadaşlar. Bayağı bir e, kötü oldum. Gezdim, dolaştım. Her yerde kırmızı etiket var ama yine de etikete rağmen yine de bence pahalı. Evet. Ağaçlarım burayı görmesin, gratis. Aa. Biz kızımın makyaj malzemelerini mi aldık arkadaşlar? Bayağı bir şeyler aldık, göstereceğim inşallah. Sandığımızı aldık. Ee, makyaj malzemesi şeylerini de aldık. Evet şimdi.
Şey pardon.
Bu da
Video çekmiyoruz ama.